Akıllı saat dediğimizde Xiaomi'nin saat görünümlü bantları artık insanları pek tatmin etmiyordu ama iki bin yirmi dört yılında piyasaya sürecekleri Xiaomi Watch S üç modeli tam anlamıyla bir akıllı saat olarak geliyor. Tasarımı, özellikleri, pil ömrü ve arayüzüyle oldukça kullanışlı gözüküyor. Android kullanıcılarının da artık Apple Watch gibi birçok özelliğe sahip, hatta tasarım konusunda Apple Watch'un bir tık ötesine ulaşabilen bir seçeneği mevcut. Aslına bakarsanız Samsung tarafında da bu seçenekler mevcuttu ama fiyat performans olarak baktığımızda Xiaomi her zaman bir tık daha öne çıkıyor gibi gözüküyor. Global anlamda bir satış başlamadı. O sebeple ülkemizde şu an bu saatin satışı yok. Yurt dışından ülkemize getirilen saatlerin sahibinden nokta com'da ilanları mevcut. Yaklaşık altı bin lira civarında şu anda bu saati satın alabilirsiniz. Tasarım konusunda gerçek anlamda çok farklı. Normal akıllı saatlerde sadece kordonu değiştirebiliyorduk ama bu saatte tamamen çerçeveyi değiştirebiliyoruz.
If the sky is the limit, then yeah, I'm gonna hit it. I'm earning my respect, I ain't trying to win it. The adrenaline is real when I'm on the scene. The rest doesn't matter, I can set myself free. If the vibe is right. Rude boy.
Ekran özellikleriyle konuya başlayalım. Zirkonyum oksit materyalinden yapılmış O L E D bir ekranı var. dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı çözünürlüğüne sahip ve altı yüz nit maksimum ekran parlaklığına ulaşabiliyor. iki bin yirmi dört yılında piyasaya sürülecek olan cihazlardan biliyorsunuz maksimum ekran parlaklığı dört bin beş yüz nite kadar ulaşabiliyordu. Bu saatte altı yüz nit olması çok da küçümsenemez. Akıllı saat kategorisinde olan bir cihaz için altı yüz nit parlaklık oldukça iyi sayılabilir. Saatin ekran tazeleme hızı altmış hertz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında çıkmış olan telefonların birçoğunun zaten ekran tazeleme hızı altmış hertz'tü. Yani bir telefonla kıyaslayacak olursak eğer hemen hemen birçok telefonla aynı hızda ekran tazeleme hızına sahip. Tasarımı konusuna gelirsek gerçekten övgüyü hak ediyor. Değiştirilebilir çerçeve akıllı saat konusunda bir ilk. Sökmesi takması kolay ve birçok renk seçeneğine sahip. Bu çerçevelerde dandik malzemelerden değil, alüminyum paslanmaz, çelik, fiber veya seramik seçenekleriyle bizlere sunuluyor. İşin güzel yanı çerçeveyi değiştirdiğinizde taktığınız çerçeveye uyumlu ekran teması da otomatik olarak değişiyor. Saat içerisinde bir N F C sensörü var. Muhtemelen takılan çerçeveyi bu N F C sensörüyle algılayarak ona uygun temayı saat kadranına getiriyordur. Saat ile gelen kayış da oldukça kaliteli. Daha önceki saatlerle birlikte gelen plastik kayışlar yerine dana derisi bir kayış kullanılmış. Apple Watch hariç birçok akıllı saatte olduğu gibi bu kayışlar da standart tipte ve istediğiniz herhangi bir kayışı Xiaomi Watch S üçe takabiliyorsunuz. Batarya ve pil performansını konuşalım. Akıllı saat denildiği zaman aslında benim aklıma ilk gelen şey batarya performansı. Bir saatte ne kadar fazla özellik varsa o kadar yüksek pil tüketimi mevcut. Zamanında çıkan akıllı saat görünümlü Xiaomi'nin, Redmi'nin akıllı saatleriyle Apple Watch'un pil ömrünü kıyaslıyorlardı. Apple Watch dediğimiz cihazda Wi-Fi, Siri gibi özellikler var. E tabi ne kadar çok özellik varsa pil ömrü de o kadar kısa oluyor. O yüzden bu kıyaslamalar yanlış. Bu saatte de bu şekilde ne kadar fazla özelliğini kullanırsanız pil tüketimi de o kadar fazla oluyor. Bluetooth'lu olan versiyonunu hep açık ekranını kullanmadan kolunuzda taşırsanız on beş gün kadar pil ömrü sunabiliyorken e-simli olan modelde bu durum farklı. Bu arada bu saatler iki versiyonla piyasaya çıkıyor. Hem Bluetooth'lu versiyonu hem de e-simli versiyonuyla satışa sunulacak. Bluetooth olan modelde hep açık ekran özelliğini kullanırsanız yaklaşık beş günlük bir kullanım ömrü sunuyor. E-simli modelde ise hem eSIM'i aktif olarak kullanıp hem de hep açık ekran özelliğini kullanırsanız yaklaşık üç gün kadar bir kullanım ömrü sunuyor. Bluetooth versiyonu olan saatte hep açık ekran özelliğini kullanmazsak beş dakikalık bir şarjla ortalama iki günlük bir saat kullanım ömrü bizlere sunuluyor. beş dakikalık şarjla iki gün bir saati kullanabiliyorsak bu saatin şarj problemi yok demektir. Spor ve antrenman konusuna gelirsek daha önceki Xiaomi modellerinde de karşımıza çıktığı gibi sadece kayıtla yeterli kalmıyor. Bir spor antrenörü koçmuş gibi davranıyor saat bizlere. Yani kolumuzda bir kayak antrenörü veya boks antrenörü taşımak bu işe ilgi duyanlar için oldukça faydalı. yüz elliden fazla spor modu bulunuyor. Saat sensörleri sayesinde kandaki basıncı, oksijeni, kalp ritmi gibi birçok veriyi ölçüp kaydedebiliyor. Apple Watch'ta da olduğu gibi sensörleri sayesinde düşmeyi algılayıp acil durum çağrısı veya belirlediğiniz bir numaraya çağrı bırakma gibi özelliği de bizlere sunuyor. E-simli olan modeli kullanırsanız telefonunuz yanınızda olmadığında telefon görüşmeleri yapabilir, gelen çağrıları, S M S'leri alabilirsiniz. Ayrıca saat üzerinden internet bağlantısını da kullanabilirsiniz. Dahili bir hafızası var. İçerisine müzik atıp spor yaparken veya başka bir yerde müzik dinleyebilirsiniz. Bu özelliği kimler kullanıyor bilmiyorum ama ben veya yakın çevremde kimse kullanmıyor. Spotify veya YouTube Müzik gibi platformlar varken neden saatin içerisine bir dosya veya M P üç dosyası koyup bunlarla sınırlayalım kendimizi. Bildiğiniz gibi Xiaomi telefonlarda HyperOS arayüzü kullanılıyor. Xiaomi Watch S üç modelinde de bu arayüz mevcut. Bu arayüz sayesinde önceki modellere oranla bağlantı hızının çok çok daha iyi olduğunu savunuyor Xiaomi tarafı. Fiyatlandırma konusuna gelirsek henüz ülkemizde çıkmamış olsa da üretici ülkede yedi yüz doksan dokuz yuan'a yani yüz on üç dolara Bluetooth versiyonlu olan saati satın alabiliyorsunuz. E-simli olan versiyonu ise dokuz yüz doksan dokuz yuan. Bu da yaklaşık yüz otuz sekiz yüz kırk iki dolar civarına denk geliyor. Genel olarak değerlendirirsek tasarım konusunda çok iyi. Saatin çerçevesini değiştirebiliyor olmak akıllı saat konusunda bir devrim niteliğinde olsa da ben hala Apple Watch'tan eksik yanlarının olduğunu düşünüyorum. Türkçe dahil birçok dilde neredeyse kusursuz bir asistanlık yapan Siri gibi bir özelliği bünyesinde bulundurmayan bir akıllı saat için Apple Watch'tan daha iyi demek tabii ki de yanlış olacaktır. Bir Apple Watch kullanıcısı Xiaomi Watch S üçten ne gibi bir özelliğin kendi saatine gelmesini bekler? Tabii ki de değiştirilebilen çerçeve olayı. Bir Android kullanıcısı olsam bu saate şans verir miydim? Xiaomi veya Evofone beş bin lira civarında bu saati satıyor olsaydı bence mutlaka alınabilir bir saat. Tasarımı, arayüzü ve pil ömrü oldukça güzel. Özellikle e-simli olan fiyatı çok yüksek olmazsa ülkemizde birçok kişi tarafından bu saat tercih edilebilir. Xiaomi Watch S üç gibi iki bin yirmi dört yılında ülkemize gelecek olan cihazlar, telefon modelleri ve teknik özellikleri kanalımda yer alıyor. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.